Harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours.
Met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto.
Hey boy, really wanna see if you can
go downtown with a girl like me, hey. Baby, come give me something. Oh.
Ella que me lo ponga pa' atrás, tra, tra.
Met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto.
This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. It's tricky, it's the place. Here we go. It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time.
Daha fazla Tozkoparan İskender videoları için beğenmeyi unutma. Ayrıca yeni Tozkoparan İskender videolarından anında haberdar olmak istiyorsan abone ol ve bildirimleri aç. İyi seyirler.
Çaksın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Benim peşimdesin.
Harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours.
I tell all my niggas, cut the check, bust it down, turn your goofy down. Power, I'ma do slits on it, yeah, slits on it. I'm a bad bitch, I'ma throw bits on it. I'ma bust it open, I'ma go stupid, tits on it.
Selam gençler. Şimdi sizlerle birlikte bunu bak, Petito'nun yeni bir şeyi çıkmış. Bir de ben bunu hiç denemedim. Şimdi bunları deneyip puan vereceğiz. Hadi.
Ben Petito'yu yemedim.
Hadi Leya, sen de dene, birlikte puan verelim. Leya zaten bununu bitirmiş. Neyse, puanı nasıl?
Çok doyurucu. Bu kadar olması biraz mantıklı.
Bir de içinde şey marshmallowluymuş.
Evet.
Güzel. Bakın deneyelim bir dakika, ben de bekleyeyim. 10 üstünden puan ver.
10 üstünden 8.
Tamam, ben de deniyorum.
Sevmeyecek sana.
Güzel bir şey söyleyeyim mi? Cidden. Marshmallow tadı bayağı geliyor. Tamam, diğerine geçelim. Bu kadar yeter. Evet.
Böyle bir tarafı böyle çikolata, bir tarafı normal. Çok güzel.
Gofret bu ya.
Gofret bu.
Ama tadı güzelmiş. Ha, diğer gofretlere benzemiyor.
Ben o kadar.
Denenilir bence.
Tamam. Ben üşümüyorum mu?
10 üstünden puan ver.
10 üstünden 2.
8.
And all this time I have been lying, oh, lying in secret to myself. I've been putting sorrow on the farthest place on my shelf. Da-di-da. And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain, felt alive and I can't complain.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Milka ile yapılan çok değişik bir şey göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapıyoruz. Şimdi öncelikle tam burayı kesiyoruz. Daha sonra böyle kestikten sonra bunu alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Daha sonra bu kırık olan parçayı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz ve daha sonra bunları yiyoruz.
Kolay değil olmak benim gibi. Bu kadar nefret edilip bu kadar sevilen biri. İsterdin çok olmak benim gibi.
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, si lo